Bahri abi jeneratörü bağlayın dedi.
Bir dakika, bir dakika. Kartınızı görebilir miyim?
Yok, Asya'nın abisiyim ben.
Çok özür dilerim ama kesin emir var. Kartsız kimseyi alamıyorum.
Ha, kardeşim seni anlıyorum da ben Asya'nın abisiyim, ona yardıma gel. Olaydan haberim var.
Kim olursanız olun sizi içeri alamam. İşimden olurum. Biraz anlayışlı olun lütfen.
Eyvallah. Tamam. Ben o zaman kardeşimi arayayım Asya'yı, o içeriden halletsin, olur mu?
Olur.
Bunun da cevap vermeyeceği tuttu. Kardeşim Nazlı, benim kardeşim, onu da bir arayayım.
Benim odada, bak benim odada her şey var. Fener, pusula, çakı hepsi. Her şey var.
Her şey de varmış maşallah. Bir fener alsak yeter, abartma.
Ya olmaz, her şey lazım kendimizi yapmamız için.
Dur abim arıyor. Abi.
Alo Nazo. Abicim beni iyi dinle şimdi, ben gel.
Aa.
Şarjı bitti değil mi? İşte feneri açtın ya. Ondan öyle çabuk gitti tabii. Açmasaydın iyiydi.
Ya, sen demedin mi bana feneri aç odaya gidelim diye?
Doğru dedim değil mi öyle bir şey? Neyse bak şu odaya. Şu oda. Dikkat et, dikkat et. Bir şey çarpma. Ayağını çarparsın. Ayağını çarparsın. Elini de düşünmeyelim yani. Allah ayağını çarpma diye söyledik ya.
Hat kesildi galiba ben. Bir, de, bir, daha, bir daha bir arayacağım. Ya ikisinin de cevap vermeyeceği tuttu, anlamadım yani.
Kusura bakmayın, alamam.
İyi tamam. Tamam gidiyorum.
Gel şurada ışık var.
Ha. Ay hediye mi? Aa, vallahi maşallah ha. Bayağı hazırlıklısın sen de.
Hazırlıklıyımdır Nesrin Hanımcığım. Gerçi bu güzeller güzeli şarjlı fenerleri elimde gördüğünde hediye, şunları taşımaya ne gerek var? Bulduğun her ıvır zıvırı toplamaya ne meraklısın diyenler oldu. Oldu, olmadı değil.
Ay sen her fırsatta bana laf sokuştur. Aman bir şey yap sen hadi. Hah, kahve yap bize.
Yapayım, elektrik yok ama size şöyle güzel, soğuk demleme bir Türk kahvesi yapayım, buz gibi içersiniz.
Ha ha ha. Ha, çok güldüm. Komik misin sen? Tolga'ya söyleyelim de seni dizide oynatsın.
Ay ne olur inşallah.
Ay bence çok komiksin. <laughs> Ben çok güldüm. Çok güzel bir şakaydı.
Hanımlar!
Ay Sinan Bey'miş.
Korkuttum, özür dilerim. Bir şey sormak istiyorum. Şu arkadaş tanıdık mı? Biraz önce içeriye girmeye çalışmak istemişti.
E, e, Kadir bu.
Ay yoksa bu mu kesmiş elektriği? Yapar çünkü tam bir vandal.
O mu kesmiş bilmiyoruz. Muhtemelen o değil çünkü dışarıda.
Ay ben demiştim bu işte bunların parmağı var diye. Bak dışarıdan içeriye girmeye çalışıyormuş.
Adam ne yapsın? Kapıdan eve girmeye çalışıyor. Bacadan mı girsin?
Yahu bunlar ailece bir dolap çeviriyorlar diyorum Nesrin, anlamıyorsun. Ya Allah aşkına şu tipe bakın ya, şu tipe bak, şu gözlere bak. Yani başka manyak sapık aramaya gerek var mı? İşte.
Ne varmış canım tipinde? Yani bence gayet makul bir tip. E, sadece giyim tarzı kötü biliyor musunuz? Yani onu birazcık aşağıya çekiyor. Aslında öyle giyinmese daha şey olur yani.
E, iyi, sen bunun da menajeri ol. Hem sen giydirirsin de bunu.
Ay he, Sinan Beyciğim, e, kendisi Asya'nın e, abisi oluyor. Ben geldiğini haber veririm. Teşekkür ederiz.
Anlaşıldı Nesrin Hanım. Bir sıkıntınız olsa ben dışarıdayım.
Tamam, teşekkürler. Ben bundan da şüpheleniyorum.
Sus sus, bu da bir acayip. De, yahu sen niye elin mağara adamına kefil oluyorsun? Ha?
Oyuncumun abisi değil mi? Kefil de olurum, korurum da, her şeyi de yaparım. Ay size mi soracağım?
Bu da bir değişik. Hadi bir fener ver de.
Ee, bunu aldım.
Allah seni ne yapmasın. Ruj kadar feneri verdi. Bana bak, yukarısı darmadağın oldu. Hadi gel bir bakalım.
Arkadaşım etrafı çok dağıtmazsak yalnız, tamam mı?
Tabii merak etmeyin.
Heh. Ya arkadaşım şu çekmeceleri karıştırmayın. Açacak arıyorsanız dolabın yanında ya. Aa.